Yanardağlar nasıl oluşur? Doğanın en heyecan verici oluşumlarından biri olan yanardağların nasıl oluştuğunu öğrenmek için bir volkanik maceraya çıkıyoruz. Hazır mısınız? Yanardağlar dünyamızda saklı muhteşem oluşumlardır. Peki ama nasıl? İşte sırrı. Yanardağlar, yerin derinliklerindeki magma adı verilen sıcak erimiş kayaların yüzeye doğru yükselmesiyle oluşurlar. Magma, dünyanın içindeki sıcaklık ve basınç nedeniyle oluşan erimiş kayalardan oluşur. Çatlaklar bulup yüzeye doğru yükselirken zaman zaman patlamalara neden olabilir. Yanardağlar genellikle plaka sınırları olarak adlandırılan yerlerde oluşur. Bu, dünya yüzeyindeki büyük levhaların birbiriyle çarpıştığı veya ayrıldığı yerlerdir. Bu plakalar arasındaki hareket, magma yataklarını harekete geçirir ve yanardağların oluşmasına neden olur. Bir yanardağ oluştuğunda magma yüzeye doğru yükselir ve yer kabuğunu delerek dışarı çıkar. Bu magma, volkanik patlamalara veya lav akışına neden olabilir. Volkanik patlamalar, yanardağdan yükselen basınç altında bulunan gazların ve buharın aniden serbest bırakılmasıyla meydana gelir. Bu volkanik oluşumlar, doğanın büyüleyici ve bazen de korkutucu bir parçasıdır. Yanardağları daha yakından gördük ve keşfettik. Hoşça kalın.